Frigid, soğuk. Bandit, haydut. Waive, vazgeçmek. Adamantly, kesinlikle. Solicit, yalvarmak. Vazgeçmek. Waive. Yalvarmak. Solicit. Soğuk. Frigid. Haydut. Bandit. Kesinlikle. Adamantly. Waive. Vazgeçmek. Adamantly. Kesinlikle. Frigid. Soğuk. Solicit. Yalvarmak. Bandit. Haydut. Hava çok frigid. Dondum resmen. Hava çok soğuk. Dondum resmen. Adamantly, bu fikrine katılıyorum. Kesinlikle bu fikrine katılıyorum. Şikayetçi olmaktan waive yaptı. Şikayetçi olmaktan vazgeçti. Karısını rehin alanlara bırakmaları için solicit yapıyordu. Karısını rehin alanlara bırakmaları için yalvarıyordu. Banditler her yerde aranıyor. Haydutlar her yerde aranıyor. Hangisi sıcak kelimesinin zıt anlamlısıdır? Hangisi eşkıya anlamındadır? Hangisi feragat etmek anlamındadır? Hangisi net olarak anlamındadır? Hangisi birinden kendini acındırarak ısrarla bir şey istemek anlamındadır?